Selam. Nasılsınız, iyi misiniz? Ee, ben bir yazı yazmıştım kanalımda. Gitar için istek videolarınızı yazın diye. E, o kadar çok e, akor geçişleri nasıl yapılır, nasıl hızlandırırım diye istek geldi ki ben de çok şaşırdım açıkçası. Neden şaşırdım onu da anlatayım. Şimdi ben her videomda e, şarkı öğretirken öncelikle egzersiz veriyorum. O egzersizleri zaten hani tam anlamıyla yaparsanız e, o şarkının akor geçişleri olmuş oluyor. Ben hani o egzersizi bitirmeden bu şarkıyı geçmeyin diyorum. Demek ki sözümü dinlemeyenler var. Hmm. <laughs> O yüzden ben de kısa bir e, akorları hızlandırma videosu çekeyim dedim. E, böyle basit temel akorlardan başlayayım dedim. Madem siz benim sözümü dinlemiyorsunuz, o şarkılardan önceki egzersizleri yapmıyorsunuz, ben de böyle bir video çekeyim dedim. Kolaydan zora doğru gidelim bakalım ne olacak. Bu gitarla son videom. Lütfen e, gitardan cızırtı gelirse bunu e, anlayış gösterin. Her videomda söylüyorum ama bu gitar çok kötü bir gitar. Hadi bakalım, beş tane egzersiz yazdım sizler için. Şimdi bunları böyle iyice bir deşeceğiz, kurcalayacağız. Bu videomu da yaparsanız bu beş egzersizdeki geçen tüm akor geçişlerini çok güzel bir şekilde yapacağınıza inanıyorum. O yüzden lütfen bu videoyu güzel yapın, uygulayın. Hadi bakalım başlayalım. Şimdi bu videoda önemli olan akorlarımız olduğu için ritim, arpej tamamen size kalmış. İster dört dörtlük ritim yapın, ister dört dörtlük arpej yapın, üç dörtlük ritim yapın, üç dörtlük arpej yapın. Tamamen size bırakıyorum. Ben ne tercih edeyim? Ne yapsam ki? Kararsız kaldım. Ama klasik kesmeli yapayım. Birinci egzersiz. Uzun bir egzersiz yazdım sizlere. Neden? Çünkü beni dinlemiyorsunuz. <laughs> Ay çok şımardım bu derste. Mi minör, la minör, mi majör. La minör, mi minör, mi majör, mi minör. Tamam, zaten yazıyorum. Hadi bakalım egzersize başlayalım. Her akora iki tane ritim atacağım. Mi minörden başlıyoruz. Yani E M neydi? Şu. Orta parmağımız ikinci perde beşinci tel. Yüzük parmağımız da gene ikinci perde dördüncü tel. Yani orta parmağımızın hemen altına. La minörü biliyoruz. İlk öğrendiğimiz akor zaten. İşaret parmağımız birinci perde ikinci tel. Orta parmağımız ikinci perde dördüncü tel. Yüzük parmağımız ikinci perde üçüncü tel. La minör, mi majör neydi? Onun üst komşusu. Bütün parmaklarımızı bir üste geçirdiğimiz zaman bu da mi majör oluyor. Yani benim bu derdim. Hmm. Hadi bakalım. Mi minörle başlıyoruz. Klasik ritim atıyorum. İkişer. Hadi bakalım ilk egzersizle başlayalım. Ritim. Her ritmi kullanabilirsiniz dediğim gibi. Hoppa.
Bu birinci egzersizi otuz beş kere yapmanızı istiyorum. Şaka değil gerçekten. Özellikle benden bu akor geçişi videosu izleyenlerden yapmasını istiyorum. otuz beş kere ve her gün. <laughs> Bakın şimdi mi minörden la minöre geçişte her zaman işaret parmağınızı referans olarak kullanın. Ben zaten çoğu akoru hep böyle işaret parmağımı önce yerine koyarım. Daha sonra diğerlerini yerleştiririm. Mi minör, önce işaret parmağı, sonra diğerleri yanına. La minörden mi majöre zaten geçiş tak. Gözünüz kapalı bile yapabilirsiniz. Ama şu işaret parmağı var ya, sizin hep böyle nasıl diyeyim işinizi kolaylaştıracak bir parmak. Allah razı olsun. Hadi bakalım ikinci egzersize başlıyorum. İkinci egzersiz re minör. İşaret parmağımız birinci perde, birinci tel. Orta parmağımız ikinci perde, üçüncü tel ve yüzük parmağımız üçüncü perde, ikinci tel. Bunda üç perdeyi birden kullanıyoruz. Ee, o yüzden biraz zorlayabilir. Re minörden la minöre geçişte yine işaret parmağımı önce koyuyorum. Sonra mi minör zaten bir üst komşusu, mi majör işaret parmağını yerine koy vesaire vesaire. Hadi ben egzersize başlayayım direkt. üç, dört. Benim kadar hızlı yapmayın. Önce gerçekten çok yavaş yapın. Abartmıyorum. Bu kadar yavaş yapın. Önemli olan doğru olmak. Ee, yanlış ve hızlı yaparsanız o hiçbir başarı sağlamaz size. Yavaş ve doğru yapın ki yavaş yavaş böyle emin adımlarla ilerleyin. Hadi bakalım üçüncü egzersize başlayalım. Üçüncü egzersizde do majörü işin içine kattım. Do majörü öğrenelim. Do majör çok tatlı değil mi ya? La minörden do majöre geçiş zaten çok kolay. Direkt yüzük parmağımızı üçüncü perde beşinci tele getirdiğimiz zaman la minörden do majöre geçiş kolay oluyor. Ee, yine işaret parmağını referans olarak kullanın. La minör, do majör, la minör, mi majör. Hadi ben direkt egzersize başlayayım.
Dördüncü egzersizde re majör işin içine girdi. Re majör de çok tatlı. Ben majörleri daha çok seviyorum herhalde. Bilmiyorum, minörleri de seviyor olabilirim. Re majör yani D. İşaret parmağımız e, ikinci perde üçüncü tel. Orta parmağımız ikinci perde birinci tel. Yüzük parmağımız üçüncü perde ikinci tel. Uuu, e, re majörle başlıyor bu egzersiz. Re majörden la minöre geçiş. Burada da asıl amacımız. E, bence ben lafı uzatmadan direkt egzersize başlayayım. Son egzersiz. E, bunda da sol majörü işin içine kattım. E, şu baş parmağımız var ya, şu arka tuşu böyle sağlam bir şekilde tutuyor. Hatta böyle olabildiğince o baş parmağı böyle öne getirmeye çalışın. Mesela re majör, değil mi? Arkada baş parmağımı görmüyorsunuz siz <laughs> ama ben onu olabildiğince böyle öne getirmeye, böyle yukarı çıkarmaya çalışıyorum. Çünkü ben onu yukarı çıkarmaya çalıştıkça daha fazla destek oluyor. Yani arkadan göstereyim ben size. Şu an mesela re majör yapıyorum. Bakın baş parmağım nasıl duruyor. La minör yapıyorum. Bakın baş parmağım bakın. Bu la minör. Bu baş parmağım yukarıdan <laughs> onlara bakmaya çalışıyor. Böylece daha sağlam tutuyor. Şu an mi majör yaptım mesela. Baş parmak biraz daha yukarı çıktı. Bu benim her zaman daha iyi kavramamı sağlar. Mesela re minör yapıyorum. Bakın. Baş parmak yine böyle. Canım baş parmak. Şimdi beşinci egzersizdeyiz. Beşinci egzersiz aralarındaki en zor egzersiz olduğu için direkt la minörle başladım. Hepsini iki ritim atıyorum.
Heh. Egzersizi bitirdim ve parmaklarımı görüyor musunuz? Eğer gitar çaldıktan sonra parmaklarınız böyle olmuyorsa zaten temiz bir ses beklemeyin. O kadar çok, o kadar çok bastırmanız gerekiyor ki temiz bir ses elde edebilmek için. İlk haftalar böyle aşırı bir acı oluyor. Canınız gitar bile çalmak istemiyor. Ama siz çalmaya devam ettikçe bu parmak uçlarınız nasır tutuyor, sertleşiyor ve acıyı kesiyor. O yüzden lütfen pes etmeyin. Dediğim gibi benden özellikle akor geçişleri nasıl hızlanır, nasıl güzel akor geçişi yaparım diye istek isteyenlerden her etüdü, yani her egzersizi elli kere yapmasını istiyorum. Çok ciddiyim. Yani elli kere bir gün bir egzersiz yapın mesela. Beşini birden yapmayın, tamam. Ama e, emek olmadan yemek olmaz. Bunu da unutmayın. Parmaklar acıyacak, sırtınız ağrıyacak. E, öyle işte eliniz yorulacak ama sonucu güzel olacak. Öyle izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kanala abone olun, arkadaşlarınızla paylaşın ki ben de motive olayım artık. Şu kanalım yüz bin olsun. Ay çok şımarık bir öğretmen bu ya. Zaten gitar da bilmiyor. Nasıl öğretiyor, kime öğretiyor onu da bilmiyorum. Öyle arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkür ederim. Lütfen çalışmayı bırakmayın. Bana Instagram'dan da ulaşabilirsiniz. Hem çünkü yaşamak güzel diye bir Instagram adresim var. O daha çok kişisel. Gümüş Akor'un da kendi Instagram hesabı var. Daha henüz yoğunlaşamadığım. Öyle oradan konuşuyoruz yani, görüşüyoruz. Sorular sorabilirsiniz. Tekrar teşekkür ediyorum. İyi çalışmalar. Bay bay.